Şu araba çok hızlı gidiyor. Acele et Matt, yakalayabilirsin onu. Bu da kim? Başka bir aşırı hızlı araba mı? 3 tane mi? Ne yapacaksın? Nereye gidiyorsun? Süper kamyonu çağırmaya mı? İyi fikir. Bu haylaz aşırı hızlı arabaları yakalamana yardım edecektir. Carl, polis arabası Matt'in başı dertte. 3 tane aşırı hız yapan arabayı yakalaması gerek. Yardım eder misin? Bu sefer gerçekten çok özel bir şeye dönüşmen gerek Carl. Buna mı? Hayır mı? Pekala, bakmaya devam edelim. Dönüşmek istediğin şey bu mu? O nedir? Bir klonlama makinesi mi? Muhteşem! Bu yolla aynı karakteri birkaç defa çoğaltabileceksin. Harika görünüyorsun süper kamyon. Hadi gidip şu hızlı arabaları yakalayalım.
Hey Matt, işte süper kamyon geldi. Büyüleyici, sanki bir aynaya bakıyormuşsun gibi Matt. Haha, bu iyiydi. Hadi gidip şu yaramaz arabaları yakalayalım. İşte oradalar. Sireni takma zamanı. Dikkat edin beyler. Matt yardım için arkadan geliyor. Yakalandınız. Çocuklar, şimdi başınız dertte. Aferin süper kamyon. Sonra görüşürüz millet.